Evet, narlarım harika. Zeytinleri kurmaya başladım bile. Mangalda kuru fasulyem de pişiyor. Her şey harika. Şimdi bugün olayımız top olayı. Biliyorsunuz insanlar işte yok topu tutamıyoruz, kontrol zayıf, hangi masanın kontrolü daha yüksek, yok Bonzini, hatta Türk tipi efsane deri zemin mi olacak, M D F lam mı, cam mı, kumlu cam mı? Şimdi ben bunu daha önce de söylemiştim. Tekrar tekrarlamakta fayda var. Kusura bakmayın, bir elimde makine olduğu için çok da iptidai bir alet. Bakın şurada gördüğünüz bir adet dünyanın en kaygan kemik topu dediğimiz, bizim ürettiğimiz, İtalyanların da ürettiği bir top ve altındaki o nesne de zımpara. Yani arkadaşlar masa yoktur. Kontrol oyunu açısından konuşuyorum. Yani masanın düzlüğü, dengesi, sağlamlığı başka. Fakat kontrollü, kepçeleyerek, teknik vuruşları yaparak oynamak için masanın önemi yoktur. Top önemlidir. Ee, tutan toplar, hamurumsu toplar, daha yumuşak diyelim toplar, esnek toplar çok iyi tutar. Eğer sizin elinizde böyle bir top yoksa çok basit bir şekilde basit bir parça zımparayla topun yüzeyini zımparaladığınız zaman o topları tutamadığınız, efendime söyleyeyim kayıp gidiyor dediğiniz masalar, oyunlar müthiş kontrollü hale gelecektir. Bu kadar basit ve ucuz. Gidip tutup da işte yabancı toplara, o toplara, bu toplara tonla para vermeyin, enayilik etmeyin. Bu şekilde bu işi müthiş çözebilirsiniz. İşin güzel yanı, enteresan yanı tornado örneğin. Tornado toplar çok güzeldir. Dışında böyle hafif bir e, girintili çıkıntılı milimetrik diyeceğimiz, hatta mikron seviyesinde bir doku vardır. E, peki o nasıl sağlanıyor? Aynı yöntemle, sadece onlar elle zımparalamak yerine bir tambur makinesine koyup efendime söyleyeyim dakikada bilmem kaç bin tur e, çarpışma hareketi sağlıyorlar. Topların kendi arasında bir çarpışma hareketi ve tamburun duvarlarına. E, ama yaptıkları işlem aynı. Siz tabii e, tornado gibi binlerce top üretmeyeceğiniz için en fazla dokuz ya da on bir top olduğu için makinenizde yeni ekonomik durumlarda beşe kadar iniyor. Neyse. Yapacağınız on dakikada bu topların etrafını şöyle hafifçe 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 zımparalamak. Bu da benden size güzel bir bilgi olsun. Fasulye de nefis yani. <laughs>